Sevgili izleyenler, 10. Viyana'da Nellrechtgasse 8 numarada resmi olarak hizmete açılan Donau Mobilya mağazasının açılışına kameralarımızı çeviriyoruz. Donau Mobilya mağazasının açılışına Viyana Büyükelçimiz Selim Yenel, Başkonsolos Sedat Önal ve Viyana Eyalet Milletvekili Şirvan Ekici de katıldı. Tabii ki Viyana'da yerleşik olan iş adamları da bugün de Donau Mobilya mağazası sahiplerini yalnız bırakmadılar. Biz tekrar yetkilileri açılıştan dolayı kutluyoruz ve Donau Mobilya mağazasındaki renkli görüntüleri ekranlarınıza getiriyoruz.
Donau Mobilya'nın ikinci şubesi 10. Viyana'da görkemli bir törenle hizmete açıldı. Gökçeoğlu Mobilya 21. şubesi olma özelliğini taşıyan mağazanın açılışına Türkiye'nin Viyana Büyükelçisi Selim Yenel, Başkonsolos Sedat Önal, Viyana Eyalet Milletvekilleri Şirvan Ekici, Christian Hursky, Gökçeoğlu Mobilya Yönetim Kurulu Başkanı Gökalp Gökçe ile yardımcısı Murat Gökçe, sanatçılar, siyasetçiler, dernek başkanları ve çok sayıda iş adamı ve davetli katıldı.
Merkezimiz Edirne'de, Türkiye'de Edirne'de Gökçeoğlu Halı Mobilya Limited Şirketi olarak hizmet vermekteyiz. Aşağı yukarı geçmişi 45 yıllık bir mobilya deneyimine sahip bir mobilya mağazalar zincirimiz var. Edirne'de 6 yerde hizmet veriyoruz, büyük mağazalarda alışveriş merkezi olarak. Bulgaristan'da 15 tane şubemiz var ve Romanya'da, Yunanistan'da faaliyetlerimiz var. Bu Avusturya, Viyana'da bizim ilk şubemiz. İlk burada başladık, 10. Viyana'da. Yaptığımız araştırmalar neticesinde en çok Türk'ün, vatandaşımızın, gurbetçi kardeşlerimizin yaşadığı yer olarak burası olduğu için bu mağazayı açtık. Burada bu mağazayı hep Türk vatandaşlarımız için açtık başta. Onların ilgi ve alakasının artmasını istiyoruz. Daha çok gelmelerini, ziyaret etmelerini ve her haftaya, her aya özel kampanyalar, sürpriz fiyatlar yapacağız bütün ürün yelpazemizde. Bizi takip etmelerini istiyoruz.
Buraya geldiğimiz zaman kendi evimize gelmiş gibi olduk. Yabancı bir ülkeye <laughs> gelmiş gibi olmadık. O yüzden dolayı herkese çok çok teşekkür ediyoruz. Ve bizim de bu özel günümüzde bizleri yalnız bırakmadılar, desteklediler. Siz basın mensuplarına, bütün vatandaşlarımıza, herkese çok çok teşekkür ediyoruz.
Açılışımıza katılan bütün misafirlerimize gönülden teşekkür ediyoruz. Bizleri bu güzel günde yalnız bırakmadılar. Gördüğünüz üzere mağazamızla alakalı fikirlerini ve düşüncelerini de belirttiler. Bunlar da ayrıca bizi çok memnun etti. Türkiye'den ve Bulgaristan'dan abilerimizin tecrübeleri ve destekleriyle buradaki halkımızın da ilgi ve alakasıyla inşallah daha iyi günlere imza atacağız diye ümit ediyoruz.
Açılışa katılan Büyükelçi Selim Yenel, Avusturya'da Türk işyerlerinin hızla çoğaldığına dikkat çekerek mağazada sergilenen ürünlerin Türkiye'den gelmesinin ayrı bir anlam ifade ettiğini söyledi.
Gelişmelerden çok memnunuz, gururlanıyoruz. Gittikçe buradaki ekonomiye hem katkıda bulunuyoruz hem de Türk malları sergileniyor.
Hem Türk kökenli halkımıza bir hizmet sağlanıyor ama Avusturyalılar da böylece Türk mallarını dahi yakından görüyorlar. Mağazayı gezdim. Bir kere çok büyük, çok güzel, tertemiz ve Türk malları tamamen sergileniyor. Anladığım kadarıyla bunun devamı da gelecek. Gayet iyi bir hizmet veriyorlar. Gerçekten gurur verici bir olay bu.
Viyana'da 1500 metrekarelik bir alanda özel otoparkıyla hizmete giren Donau Mobilya'da müşterilerine ücretsiz nakliye ve montaj hizmeti veriyor.
Nasıl buldunuz yeni açılan Donau Mobilya mağazasını?
Çok güzel, hayırlı olsun.
Donau Mobilya mağazası gerçekten çok güzel. Reklamlarını gördük geldik.
Çok güzel. Allah hayırlı uğurlu etsin.
Valla Türk girişimcilerin böyle mağazalar açması çok sevindirici. Yani bunlar çoğalırsa bizim için iyi olur. Türkler ekonomik yönden Avrupa'da güçlenmeliler, kendilerini göstermeliler. Özellikle Türkiye'de üretilen mobilyanın Avrupa'da pazarlanması bizim malımızın tanıtılması açısından çok güzel bir olay. Tebrik ediyorum.
Özellikle de burada entegrasyonu sağlamak için atılan her adımı destekliyoruz. Özellikle de Türkiye'den gelen insanların işletmeye atılmasını çok güzel buluyorum.
Böyle açılışlar her zaman beni bir nevi tekrar eskiye götürüyor. İlk nesile götürüyor. Gelip de inşaatlarda, fabrikalarda, temizlik işlerinde çalışan atalarımız aklıma geliyor ve nereden nereye, serüven nereye getirdi bizi? Serüven artık burada iş alanında, işveren olarak da, iş adamı, iş kadını olarak da boy gösteriyoruz.
Fiyatların cazip olması, hele hele tuvalet masasının olması, evden eski eşyanın alınıp ücretsiz nakliye uygulamaları, artı montajın ücretsiz olması, ya bunlar çok cazip imkanlar. Dolayısıyla hayırlı uğurlu olsun diyorum. Gerçekten herkesin buraya gelmesi lazım diye düşünüyorum.
Buranın sahiplerinden birisi de Edirne'den bir hemşerimin olması da bana bir mutluluk katıyor. Aynı zamanda müesseseyi gezdik, gördük. Çok güzel bir müessese. Mamuller çok güzel. Ve ben inanıyorum buradaki dostlarımız, arkadaşlarımız ve müşteriler için çok çok iyi mamuller var. Uygun fiyatlara mamuller, uzun süreli kullanacak mamuller ve arkadaşlar büyük hizmet vermiş.
Şu anda halkımızın ilgisi gayet memnun edici. Sağ olsunlar bizi hiçbir zaman yalnız bırakmıyorlar. Açıldığımız günden beri ve bugünkü resmi açılış günümüze kadar oldukça memnun edici bir görüntü, tablo çizildi bugüne kadar. İnşallah bundan sonrası daha da iyi olur diye ümit ediyoruz.